Atık kızartma yağıyla başladım. Atık kızartma yağını Arap sabunu veya jel sabuna çevirdim. Arap sabununu sıvı sabuna çevirdim. Ve bu sıvı sabunu kullanımı daha cazip bir ürün haline getirdim. Merhaba arkadaşlar. Yaklaşık 20-25 litrelik bir çelik tencerenin içinde iş yerimizde kullanılmak üzere atık yağları da geri dönüştürmek amacıyla bir Arap sabunu çalışması yaptım. Kapağı açıyorum. Bu tencerenin içinde yaklaşık 19 kilogram Arap sabunu var. Gayet de güzel oldu. Şimdi hem özelliklerinden bahsedeceğim hem de ikiye böleceğiz ve sıvı sabun yapmak üzere, yani bir yarısını bir kenara kaldıracağız. Daha sonra sıvı sabun yapmak için tencerenin içinde kalan diğer yarısını da sıvı sabuna dönüştüreceğiz. Şöyle bir kovanın içine alacağım yarısını. Şekil ve kıvam bu. Gayet güzel bir jel formunda ve piyasadakilere göre katı madde miktarı daha yüksek piyasadaki jel Arap sabunlarına göre. Bir pH ölçümü yapalım hemen. pH'ı da arkadaşlar gayet uygun. Şöyle bakacak olursak 8 ile 9 arasında, hatta 8'e yakın pH olarak da oldukça uygun. Köpürmesi de gayet iyi olacak. Onun denemesini de, köpürme denemesini de biraz sonra yapalım. Şimdi arkadaşlar şöyle hemen hemen yarısını diğer kovaya boşaltmaya başlıyorum. Ki burada yer açıp su ilave edip sıvı sabun haline getireceğiz. Bir önceki yaptığım sıvı sabunlar bitmek üzere. Tabi bu sabunun özelliklerini, formülünü biraz sonra anlatacağım. Yani ben yaptım diye söylemiyorum ama gerçekten çok güzel oldu. Sıvı sabun haline getirirken renk ve koku olarak da değişik fantezilerde bulunabiliriz. Yani artık bundan sonrası yine bizim elimizde olan bir hadise.
Tencerenin alt tarafı hala sıcak olduğu için sıcak olan bölgelerde viskozite daha düşük. Bu normal bir şey. 8 kilo kadar almışız. Evet arkadaşlar, şöyle bakarsak aşağı yukarı yarısını aldık. Net 10 kilo 242 gram Arap sabununu ayırdık. Bunu daha sonra sıvı sabuna çevireceğiz. Şimdi ısıtarak kaynar su ilave edip bu sabunumuzu sıvı sabuna çevireceğiz arkadaşlar. Ocağı çalıştırdık. Şu anda 2 kilo kadar kaynar su ilave ettim. İlk etapta kendi kendine ısınmasını bekleyeceğim. İş yerindeki ağır kirleri normal piyasada satılan katı madde miktarları da oldukça düşük olan sentetik esaslı sıvı sabunlar temizlemekte zorlanıyor arkadaşlar ve temizlemiyor da. Yaklaşık işte 4 ya da özür dilerim 6 sene önce Arap sabunu kullanmalarını önerdim ve tenekeyle jel Arap sabunu alarak sıvı Arap sabununa kendim çevirdim ve bu iş yerindeki ele, yüze, kollara bulaşan ağır kirleri çıkarmada normal sentetik esaslı sıvı sabunlara göre oldukça başarılı olduğunu gördüler arkadaşlar. O zamandan beri Arap sabunu yapılıyor. Arap sabunu, sıvı Arap sabunu kullanıyorlardı ve ısrarla da istiyorlardı. Tabii sonrasında imkanımız da olduğu için kendimiz sıfırdan Arap sabunu yapmaya başladık. Ya da övünmek gibi olmasın ben yapmaya başladım. Ve bu şekilde senelerdir devam ediyoruz. Hem çevre korumasına katkıda bulunduğumuzu düşünüyorum. Hem de sağlıklı bir şekilde sentetik esaslı hiçbir malzeme kullanmadan temizliklerimizi yapıyoruz. Ki ben de kullanıyorum. Zaten kullanmadığım bir şeyi hiç kimseye önermem arkadaşlar.
Bunun içinde yaklaşık 10 kilogram kadar jel Arap sabunu var. 2 kilo su ilave ettim. Yine ilave ettiğim su miktarlarını kaydedeceğim ve sıvı hale getirdiğimde size tekrar durumu göstereceğim arkadaşlar. Ve hem köpürme denemesini de yapacağız yani. Evet arkadaşlar, bu noktada araya girip sabunun teknik özelliklerinden bahsetmek istiyorum. Birincisi, köpürme olayını nasıl arttırdık? Bakın, kullanılmış yağ. Bunu önce jel sabuna çevirdik. İlk baştaki tenceredeki sabun. Arkasından sulandırarak normal sıvı sabuna çevirdik. Yani saf sıvı sabun. Ve kokulandırıp renklendirerek işte kullanımı daha cazip bir hale getirdik. Köpürmesi açısından, köpürmesini desteklemesi açısından bu yağ ağırlıklı olarak ayçiçek yağı. Ayçiçek yağı da doğası gereği çok iyi köpüremeyen sabunlar verir. Ayçiçek yağının yağ asitleri kompozisyonuna baktığımız zaman uzun zincirli yağ asitleri baskındır. Bu nedenle elde edilen sabun ister kalıp olsun ister sıvı olsun çok iyi köpüremez. Laurik asitle destekledim arkadaşlar. Ayçiçek yağının içine bir miktar laurik asit ilave edip kostik hesabını potasyum hidroksit kullanıyoruz. Ona göre yapıp reaksiyonu başlatıp bu sabunu elde ettik. Notlarıma bir bakayım. Bu ayçiçek yağından, kullanılmış ayçiçek yağından 4 kilo aldım. 1 kilo da laurik asit ilave ettim. Ve hesap yaptığımız zaman %5 süperfet de uyguladım bunda pH'ın çok yüksek çıkmaması için. Aynı zamanda potasyum hidroksit %90'lıktı. İşte %90 safsızlığı ve %5'lik süperfeti de işin içine katarak bulduğum potasyum hidroksit miktarı arkadaşlar 1102 gram. Başlangıçta suyu 3 kilogram olarak aldım bu jel Arap sabununa giderken. Yani 3 kilogram suyun içine 1002 gram potasyum hidroksit ilave ederek kostik çözeltisini hazırlamış oldum. Sıcaklığı 80 dereceye çıkararak, yağın sıcaklığını 80 dereceye çıkartarak tabii hem laurik asitin yağın içinde eriyip çözülmesini sağladım. Arkasından bu 80 derecelik sıcaklıkta Hazırladığım kostik çözeltisini ilave edip reaksiyonu başlattım. Başlangıçta blender kullandım. Suyu 3 kilo olarak almamın nedeni, bakın toplamda 5 kilogram yağ ve yağ asidi var. Su miktarını daha azaldım. Burada reaksiyona girecek olan potasyum hidroksit miktarını mümkün olduğunca konsantre şekilde tutarak reaksiyonu hızlı yapmaya çalıştım. Hani yarım saatlik ara ara blenderla karıştırarak iz aşamasına getirdim. Bu kalıp sabundaki iz aşaması gibi bir nokta oluyor arkadaşlar. Tencerenin ağzını kapattıktan sonra 1 saat bekledim. Açınca jelleşmiş. Tabii daha böyle katı jel fazında olduğu için 5'er kilo kademe kademe su ilave ederek şu jel halindeki Arap sabununu elde ettim. Bu ilk aşamasıydı arkadaşlar. Bunu elde ettikten sonra bu noktaya gelmek için tabii tencere tamamen dolduğu için ikiye böldüm. İkiye böldükten sonra elde ettiğim Arap sabununun yarısına 6 kilogram sıcak su ilave ederek bunu elde ettim arkadaşlar. Zaten diğer yarısı duruyor. Onu da daha sonra sıvı sabuna çevireceğim. Sonrasında da koku yani esans artı mavi gıda boyası ilave ederek şu gördüğünüz ürünü elde ettim. Ve arkadaşlarım sağlıkla kullanmaya başladılar. Yani teknik olarak söyleyeceklerim bu kadar. Hatta ben size diğer 10 kiloluk bu jel sabunu da göstereyim. Evet arkadaşlar, bu. Bunun kadar bir miktarı önce buna, sonra da buna çevirdim. Bundan sonraki aşamada da işte sıvılaştırma ve renklendirme, kokulandırma ve pH kontrolü ile birlikte denemesini göreceksiniz. Evet arkadaşlar, tencerede bıraktığımız kısma 6 litre kaynar su ilave ettik ve ısıtarak jel formundaki Arap sabununu çözdük. Yani yaklaşık 10 kilo kaldığını varsayarsak bunun içinde, şöyle söyleyelim, 9 ya da 10 kilo kaldığını varsayarsak 6 litre yani 6 kilo su ilavesiyle 15 veya 16 kilo, 15-16 kilo arasında sıvı sabunumuz hazır olacak. Sadece şu yüzeyde kalan çözünmemiş jel parçaların çözünmesini bekliyorum.
Bunlar da çözününce sıvı sabunumuz hazır olacak. Soğuyunca viskozitesini kontrol edeceğiz. pH'ına zaten bakmıştık. Tekrar bakabiliriz. Arkasından isteğe göre renk ve koku ilave edip kullanıma sunacağız. Evet arkadaşlar, jel formundaki Arap sabununa su ilave ederek sıvı sabunu elde ettik nihayetinde. Ufak tefek çözünmeyen kısımlar var ama önemli değil. Onlar da karıştırmayla çözünecek. Sıcak su ilavesine gerek yok. Bundan sonra viskozitesi hiç fena değil. Dinlendikçe de viskozitesi bir miktar artacak. Arap sabunumuzun en doğal hali, katkısız hali. Hiçbir katkı maddesi yok. Şöyle normal halinden alalım. Çeşme suyu kullandığım için tabii ki bulanık görünüyor, berrak değil. Fakat partiküllerin çökmesiyle zamanla tabii bekledikçe, çok uzun süre bekletmekten bahsediyorum, 3 ay gibi berraklaşacak burası. Ama biz şu anda kullanmaya başlayabiliriz bunu. Çünkü sabunlaşma reaksiyonunu tamamladı. Daha cazip hale getirmek için koku maddesi ilave edeceğim. Fazla da abartmak istemiyorum. Şöyle 3 tatlı kaşığı ilave edeceğim. Sonrasında kokunun durumuna göre ilave edilebilir. O yüzden başlangıçta en az miktarda ilave ediyorum. Şöyle bir koklayayım. Biraz daha istiyor. Çünkü miktar çok fazla. Şöyle bir kokluyorum.
Yeterli arkadaşlar. Şimdi şöyle mavi gıda boyası var. Toz halindeydi. Sulandırarak çözelti haline getirdim. Çok az koyacağım arkadaşlar. Mavi boyamızın rengi. Sarı da Arap sabunumuzun rengi. Şöyle azıcık, yani tatlı kaşığının çeyreğinden daha az ilave ederek hafif yeşilimsi bir ton yakalamaya çalışacağım. Ve bu yeterli arkadaşlar. İyice karıştırıyorum. Hem koku iyice dağılsın, hem de boyar madde her yere nüfuz etsin. Homojen bir çözelti oluşsun. Gayet de güzel oluyor. Tabii şimdi numune alıp ne kadar görünüyor yeşil, ona bakacağım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kokusu da iyi. Sağ taraftaki orijinal hali, sol taraftaki renklendirilmiş ve kokulandırılmış hali. Şimdi bunların denemesini yapalım. Sabunlarımız burada. Bir pH kontrolü yapacağım. Katkısız haline. 8-9 arasında arkadaşlar pH. Kullanıma uygun dediğimiz gibi. Denemeye başlayalım arkadaşlar. Önce katkısız halini deneyelim. Sadece kızartma yağından yapılan sıvı sabuna göre köpürme özelliği çok iyi. Bunun nedeni kızartma yağını laurik asitle desteklemiş olmamız.
Sentetik esaslı hijyen aktif madde içeren sabunlardan temizleme kuvveti olarak çok üstün bir sabun. Zaten bu tür sabunlarla, yani bu sıvı Arap sabunlarıyla sentetik esaslı sıvı sabunların katı madde miktarlarını karşılaştırmıştım. Linkini yukarıya bırakıyorum. Evet, katkılı halinde denedik. Köpürme özelliği tabi haliyle aynı olacak. Tabi görüntü olarak ve de aynı zamanda koku olarak kullanım açısından daha cazip. Yani arkadaşlar bu biraz yağ çağrıştırırken bu böyle daha güzel görüntüye sahip oldu. Daha bir çekici hal aldı. Bu da böyle bir çalışmamız oldu. Yine iş yerimizde kendi kullanımım ve arkadaşlarımın kullanımı için yaptığım ve burada da çok talep gören sıvı sabunun hikayesini izlediniz. Ara ara yine böyle videolar görebilirsiniz. Değerli vaktinizi ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Abone değilseniz olmanızı rica ediyorum. Hepinize sağlıklı, mutlu, huzurlu, bol kazançlı günler diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.